Hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki'deyiz ve E T S iki için kabin aksesuarlarına bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncellemenin geleceğini zaten dün ben topluluk kısmında paylaşmıştım. Fazla laf uzatmadan aksesuarlara beraber bakalım isterseniz. Aksesuarlar normalde on T L ama şu anda Steam'de indirim olduğu için üç T L'ye düşüyor. Yani üç T L'de bence fazla bir fiyat değil. Hemen gelen yeniliklerden bahsedelim. Normalde buraya taşınabilir navigasyon ekliyordunuz ama buraya bir tane cep telefonu eklemiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten güzel ve gerçekçi olduğunu söyleyebilirim. Yani cep telefonundan navigasyona bakabiliyorsunuz. Yani şuraya navigasyon falan eklemenize gerek yok. Hani şu biraz daha saçma duruyordu bence. Hani navigasyonla mı uğraşacaksın kocalah bir şey ama cep telefonu biraz daha gerçekçilik katmış. Hemen bakalım başka neler var neler yok diye dikkatimi neler çekiyor. Şöyle bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Burada benim yani dikkatim bir şey çekmedi. Ben yine şöyle yavaş gideyim. Sizin de dikkatinizi bir şey çektiyse görmüş olursunuz. Burada hemen aracın böyle havalandırma kalorifer yerine böyle bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Stickerlar var. Şu şekilde göstereyim ben size. Koku torbası var ve araç kokusu var. Yani ben genelde şu araç kokusunu eklerim. Yani şunlar pek fazla hoşuma gitmedi. Tabi zevkler ve renkler tartışılamaz abi. Şu şekilde hemen aşağı doğru inelim. Bu kabin aksesuarlarını topluluk kısmında dün paylaşmıştım güncelleneceğine dair. Hani gelmişken beraber bir bakalım. Hani indirimde olduğu için belki alırsınız diye videosunu çekiyorum. Koltuğa gelelim hemen. Koltuğa teslimat raporu, böyle hani böyle bir bilgi şeyi gibi bir şey eklemişler. E T S iki oyuncu kutusu, yani E T S ikinin kutulu versiyonunu eklemişler. Dergiler eklemişler, harita eklemişler, kağıt havlu eklemişler. E T S iki yemek kutusu, böyle yemeklik gibi, böyle beslenme çantası derler ya eskiden, öyle bir şey eklemişler. Kitap eklemişler abi, çanta eklemişler, el çantası, tablet, dizüstü bilgisayar. Ya şöyle baktığımızda hani American Truck Simulator'la karşılaştırıyorum. Biraz sanki yetersiz gibi ama buna da şükürler olsun, yapacak bir şey yok ya. Hani bakıyorum ben buraya mesela ne eklerim diye düşünüyorum şu anda. Hani şu olabilir, teslimat raporu. Şunu eklemem mesela. Kağıt havlu eklerim. Hani biraz daha gerçekçilik olsun diye. Harita eklenir, dergi eklenir. Yemek kutusuna bence gerek yok. E tabi bunların hepsini sizin yani keyfinize kalmış bir şeyler arkadaşlar. Aracın ortaya geldiğimizde ise hazır yemek kutusu var. Bence bu güzel ve mantıklı olmuş. Gerçekten güzel ve mantıklı olmuş. Kahvaltılık tahıl ürünler eklemişler. Bu da güzel olmuş abi. Çoklu hazır yemek kutusu. Gerçekten çok iyi. Elinize emeğinize sağlık. Su şişesi eklenmiş. Gerçekten bu da gerçekten hoş ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Hani mesela Cecil Megapack'teki bazı şeyler eklenmiş. Gerçekten bu hoş olmuş abi. Yangın söndürücüsü eklenmiş de bu yangın söndürücüsünü normalde ben burada kullanmam abi. Şöyle bir yana veya şu şekilde gösterdiğimde şöyle bir yerlere eklense Veya koltuğun altına daha mantıklı olabilirmiş gibi. Seyahat çantamız var, el çantamız var, elektrikli soğutma kutusu var da yani buna gerek yok. Aracın zaten şurada bir tane buzdolabı var. Ne kadar çok konuştum. Her şeyi bir bahane buluyorum değil mi? Ama bence güzel olmuş. Alınabilir yani E T S iki. Yani böyle güzel oynuyorsanız, yani sürekli oynamayı seviyorsanız. Burada bildiğiniz üzere aracın böyle battaniyesi gibi bir şey vardı. Bunu kaldırmışlar çünkü kendimiz battaniye ekleyebiliyoruz. Bu da gerçekten güzel olmuş. Yani iki tane battaniye çeşidi var. Bence hoş ve iyi olmuş. Dizüstü bilgisayar ekleyebiliyorsunuz da dizüstü bilgisayar bence buraya yerine hani mesela şuraya bir tane dizüstü bilgisayar eklense bence daha iyi olurmuş. Bakıyorum eklenebilir mi diye de. Yani bakıyorum hatta şu anda sizle beraber yok. Yani şuraya mesela bir tane dizüstü bilgisayar veya şuraya eklenebilirmiş. Tabii yani bunları niye eklememişler bilgim yok. Belki bir yasa, belki anlaşma falan vardır belki, bilmiyorum da. Tablet ekleyebiliyorsunuz. Uyku tulumu var. Kamyon çantası var. Hmm, şu uyku tulumu iyi durmuyor. Şu battaniye iyi duruyor. Bakıyorum. Yani bunlar da genelde bildiğimiz şeyler zaten. Şöyle battaniye falan eklerim ben. Hani olmadı bir tane de laptop ekleriz ama bu laptop buradan düşer yani. Biraz gerçekçilikten bahsedeyim. Ben buraya battaniye eklerim abi. Buraya E T S iki yastığı, alevli yastık, böyle yastıklar ekleyebiliyorsunuz yani uzun lafın kısası. Ha, bu da gerçekten hoş olmuş. Yalnız şöyle süs yastığı şeklinde böyle bunun yerine böyle düz bir kafamızı koyup yatacağımız bir yastık olsa daha iyi olabilirmiş. Şurada bir tane E T S iki yastığını eklerseniz fazla da başka öyle bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum yani. Bunlar vardı galiba. Heh, bak şurada elmalı araç kokusu var. E T S iki araç kokusu var. S C S araç kokusu var. Bunlar da hoş olmuş. Güzel olmuş. Hani yeterli mi? Bence değil. Daha fazla şeyler olabilirdi. Gerçekten daha fazla şeyler olabilirdi arkadaşlar. Bence pek fazla yeterli değil. Ama dediğim gibi buna da şükürler olsun. Adamlar eklemiş. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü sonuçta ücretsiz bir güncelleme gerçekleştirdiler. Hani bunlar zaten olan şeyler. Ya videomuz bu şekildeydi. Hani aksesuarlara falan baktık. Umarım unuttuğumuz bir şey yoktur abi. Sipariş onaylayalım. Hani dıştan nasıl gözüküyor ona da bakalım. Sonra videomuzu sonlandıralım ya. Aracımızın içine geçelim. Bu şekilde bence güzel olmuş. Ya şu navigasyon işi bence çok güzel olmuş. Yani en sevdiğim bence özellik bu olmuş. Yani şu navigasyon işi çok iyi olmuş. Şuralara s-, bir şeyler ekleyebilmemiz çok iyi olmuş. Battaniye falan ekleyebilmemiz çok iyi olmuş. Hani pek fazla da bir şey yok. Şuraya böyle kokuları falan ekstra arttırmışlar. Bu da gerçekten güzel olmuş. Yani pek fazla bir şey yok doğru söylemek gerekirse ama bence yeterli olmuş. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.